Mukaddes'in düğününe karar verdim. Ve Mukaddes'in önerisini Şeraz'la düzeltiyorum.
Şimdi ne yapacaksın? Emal'ı unutacak mısın?
Hayır Muhit. Emal benim çocukluk aşkım.
Sana kaç kez yasak koydum? Mukaddes'in erkeklerle bu kadar vakit geçirmesi hiç hoşuma gitmiyor. Yasaklamadın mı?
Birlikte çalışıyorlar anne. Onlar arkadaşlar.
Movid Esed'in dostudur, Mukaddes'in dostu değil. Onu yatıştır. Gelecekte bir daha böyle hata yapmasın.
Evet.